Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Yılbaşı günü yapıyoruz. Evi süsleyeceğiz.
Evet, terasta,
Depoda.
depoda eşyalarımız var. Onları şimdi almaya gidiyoruz. Hadi hadi gelin, ne bekliyoruz, çıkalım.
Hadi hadi, çok heyecanlı. Yürüyün hadi. Hadi gelin. Kapıyı kapatayım, prenses kaçmasın. Kaçıyor terasların tepelerine, çatılardan yakalıyoruz sonra.
Evet.
Evet, şimdi terastayız.
Evet, şimdi terastayız.
Ne yapacağız? <laughs>
Süsleri çıkartacağız.
Süsleri çıkartacağız depodan. Geçen sene koymuştum ben depoya. Dur düşme yavrum, yerler ıslak, yağmur yağmış. <laughs> Sen de bana yardım edeceksin, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Heh, gel. Evet.
Burası çok karanlık anne.
Ay anneciğim karanlık ama sen burada dur, sen girme. Ben şimdi içeri gireceğim. Sen bana buradan koyarsın, yardım et, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ay kafamı da eğmem lazım. Bu da kafamda. <laughs> Bay bay.
Bay bay. Şimdi arkadaşlar.
Konuşma konuşma, gel. Galiba buldum yılbaşı ağacını.
Aa tamam tamam. Alıyorum.
Al yavrucuğum.
Amanın suya götürmeyeyim.
Aa, suya koyma, suya koyma. Bak yağmur yağmış ıslak. Şuraya koyar mısın?
Tamam. Koydum anneciğim.
Kızım dur.
Arkadaşlar bunu tutmak biraz zor. Koymak biraz zor. Terastayız zaten, her yere düşebilir belki.
Ay hangisi acaba bunların yılbaşı süsü? Allah! Ay belim ağrıdı.
Karmaşık karmaşık.
Ece, senin şurada sandalyen varmış. Acık dinleneyim. <laughs> İyi ki koymuşuz bunu buraya. Aa bak buradan bakabilirim. Dur. Şunlar galiba yılbaşı süslerimiz kızım.
Galiba.
Al bakalım şunları. Hop, asistan yardım et.
Hoppalak. Anam. Yılbaşı ağacı düştü. Anne.
Olsun olsun, sorun yok.
Olsun. Sorun yok.
Bak, geçen sene yaptığımız hediye paketimiz burada.
Aa, evet evet. Geçen sene yapmıştık.
Koy yavrum, yere koy.
Koyduk koyduk koyduk. Amanın suya girdi.
Aa Ece bak. Galiba bunların içinde süslerimiz var. Bunları da çıkartalım.
Ah tamam. Ver ver ver.
Al yavrum.
Ah. Bu biraz ağırmış anne.
Aa bak fenerlerimiz burada.
Ay anneannemin prensesi çok burada camda duruyor.
Prenses mi bakıyor? Bak o da haylaz yaramaz, kaçmak istiyor.
Evet.
Al şunları da. Tamam, buraya koydum.
Orada durmasın. Ben şunları alayım inşallah.
Aa bak bir tane pil düşmüş ya, bu pil. Gerçi evde var bu pil.
Evet, boş verelim. Şunlar şurada dursun.
Tamam. Bu da son kutumuz.
Bulduk.
Koy yavrum.
Allah.
Ay!
Ama ben çok
<laughs> Belim ağrıdı, iki büklüm. Koy onu da. Gel bana yardım et.
koydum. Geliyorum.
<laughs> Gel gel.
Geliyorum.
Yardım et, dur çıkayım. Tut elimden.
<laughs> Tutuyorum, tutuyorum.
Tut elimden. Ay. Hoppa.
Hoppa. Çıktı.
Galiba tamam, hallettik. Hadi bunları aşağıya indireceğiz teker teker. Uy, yağmur yağmadan hemen indirelim.
Evet.
Tamam. Al bakalım.
Abi <laughs> kocaman bir cüzdanı aldım.
Oyun hediyemiz. Gel gel.
Geliyoruz, geliyoruz. Ama burada biraz daha. Arkadaşlar benim dişim sallandığı için aşağı indik.
Ha.
Şimdi dişimi çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Ay Ece'nin dişi sallanıyordu. Birden çıkmaya, <laughs> kendi kendine çıkmaya karar verdi. <laughs> Şimdi bir mola veriyoruz. Ece'nin dişini çekeceğiz. Bakayım kızım. Heyecan. Ay nasıl sallanıyor? İnanmıyorum. Göster. O çıktı çıkacak ya. Kendi kendine düşecek gibi.
Gitti bile.
Ah evet.
Bir dişim çıktı, diğeri onu tutuyor.
Ah.
Çıkma ne olur çıkma, düşme diye.
<laughs>
O da gidecek ama haberi yok.
Aman Allah'ım, diş perisi gelecek mi acaba? <laughs> Heyecanlı mısın? Hadi o zaman şimdi senin dişini çekelim.
Evet.
Ev süslemede tavşan gibi olacaksın ama. <laughs> Tek dişli tavşan olacaksın. Bana bak bakayım. Hadi dişini çekiyoruz.
Tamam.
<laughs> İşte bu kadar. Ta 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 tam. <laughs> Ece'nin dişini çektik. Anlat kızım, acıdı mı, nasıl oldu?
Anne böyle böyle salladı. O direkt çıktı.
Hı hı. Evet, direkt.
Çekmeden çıktı vallahi.
Tabii sallanıyordu kendi kendine zaten. Ha, acıdı mı hiç?
Hiç acımadı.
Hiç de kanamadı.
Evet.
Çünkü zorlamadık. Bayağı biz bekledik onun güzelce <laughs> kendi kendine düşmesini. <laughs> Bir gül bakayım.
Ve dişim de burada.
Şimdi koyalım da bakalım diş perisi sana hediye getirecek mi?
Arkadaşlar dün gece benim dişim sallanıyordu. Dişimi çektik. Hiç hissetmedim bile anne.
Hiç acımadı değil mi?
Şöyle kıt diye çekti o kadar.
Evet.
Hiçbir şey hissetmedim arkadaşlar. Hiç korkacağınız bir şey değil ya.
Evet, dün Ece'nin dişi sallandığı için onu...
Çok kolay. Ve kökü de şuradan kırılmıştı, bir kökü çıkmıştı.
Hı hı.
Sonra anne ona hiç hafifçe çekti mi bitti.
Evet. Bitti.
Kan bile akmadı ya. Çok kolay.
Ya o kadar kolay. Hiç korkmanıza gerek yok arkadaşlar.
Evet.
Biz de o yüzden süslememize dün devam edemedik. Ödevlerini bitirdik Ece'nin. Her şeyi hallettik. Bugün süslememize başlıyoruz. Aa, şeyi de söylesene. Diş perisini.
Aa doğru. Arkadaşlar diş perisi bana kutu getirmiş.
Ne getirmiş? Aa, göster bakayım.
Şurada duruyor. Alayım mı?
Arkadaşlar dişini güzelce böyle her dişi çıktığında Ece yastığının altına ya da başucuna koyuyor. Diş perisi de ona her seferinde hediye getiriyor. Bakın bu sefer ne getirmiş. Ay çok güzel, ışıklarını yakalım mı? 2 tane kar küresi.
Hemen yakalım anne. Bunu sen tut. Şimdi arkadaşlar size sihir yapacağım.
Tamam.
Oy.
Oy, en sevdiği kapibara.
Hayır ayıcık. Hoppa hoppa hoppa. İşte şover başlasın.
Şöyle tut. <laughs>
İşte. Çok güzel. Sese bakar mısınız?
Çok güzel. Tamam.
Çok güzel.
Hadi işimiz uzun, koyalım.
Ay şunu bir tut.
Tamam.
Sen bunu kapat. Ben bunu kapatayım.
Süslememize devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar fonlarımızı yaptık. Şuraya şöyle perdemize ışıklar astık.
Evet.
Ondan sonra duvara şöyle bir Ece'nin çok sevdiği böyle doğum günü süslerinden asıyoruz.
Onları. Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Hemen alayım ikincisini.
Şimdi
Alalım alalım.
şöyle
İkincisini aldık.
ikincisini asmaya başlayalım.
Al bakalım. Evet. Ben yapıştırayım. Onu oradan şöyle. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar biz annemle aynı pijamaları giymeyi çok severiz değil mi anne?
Evet, kızım çok seviyor aynı giyinmeyi. Nasıl olmuşuz?
Çok güzel, harika.
<laughs> Anneannemiz çekiyor bizi. Anne nasılız?
<clears throat> Ne kadar güzelsiniz ya. Vallahi şahanesiniz.
Kurabiye adamlarımızı giydik.
Oo.
<laughs> Evet, şimdi anlat bakalım fonumuz.
Fonumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi ağacımızı buraya kuracağız.
Ağacımızı kuracağız. Hadi şunu bana yardım et, götürelim.
Ay anne şu takıldı.
Oo, ses çıkıyor.
Oy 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 oy.
Hadi bunu koyup geliyoruz.
Evet. Hoppa hoppa cuppa cuppa cuppa. Hadi arkadaşlar hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım. Hemen açalım şunu. Oh.
Ay, Ece böyle süslemelere bayılıyor. Hele ağaç süslemesine.
Evet.
Dur şimdi en alttakini bulacağız. En alt parçamız.
Oy.
Dur bakayım.
Oy bana geldi ya.
Yok, bu değil, bu değil. Bu değil galiba şu. Geçen seneden beri hiç unuttum yani.
Aa, evet bu. Anne bu. Bak bak tülü olduğuna göre bu.
Bu değil mi? Bu. Evet, biraz hatırladım. Şuydu.
Arkadaşlar hemen açayım ben bunu.
<laughs> Ondan sonra buydu.
Pıt pıt.
Dur bakalım.
Diğerini ben koyayım.
Hadi diğerini de sen koy bakayım.
Ece koysun. Hoppa. Yetişebilirsem bir şekilde koyalım.
Gel. Şu yanıma gel, şu tarafta. Gel. Kaldır yavrum.
Hadi koyalım. Kaldır, kaldır.
Dur sen bana bırak.
Tamam.
Çünkü bu tam kare şeklinde. Heh.
Ha oldu.
Oldu.
Süper oldu.
Tamam. Hadi şimdi süslere geçelim.
Hadi süslere geçelim. Gelin.
Ay bakalım hangi süslerimiz varmış, ben unuttum.
İşte. Bunları battaniye koymuşlar. Hoppa.
<laughs> Ne yapmışlar?
Koyalım.
Aa arkadaşlar, şunları Ece'nin kermesi vardı okulunda.
Battaniyeyi örttüm.
Okul kermesinden bunları bu sene aldık.
Evet. Bakın şöyle çorabımız var. Çok tatlı.
Yeni aldık. Ha, çoraplar varmış. Dur, aa bunlar şey oyuncak kutusu.
Aa anne.
Çorap, evet, kardan adamın.
Tatlı.
<laughs> Aa, böyle bir Noel babamız vardı.
Anne bunlar da çıktı.
Ay bunlar, aa unutmuşum ben.
Gel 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 gel. Hemen şunu koyalım, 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 koyalım.
Aa bu uzuyordu, evet. Bu hem uzuyor hem kısalıyor.
Anne sen koy. Şöyle koy. Ağacın yanına koyalım.
Tamam, ağacı süsledikten sonra yavrum dur, sabret.
Tipe bakın, tipe ya.
<laughs>
Çok tatlı.
Bunları Ece çok sevmişti. Geçen sene almıştık.
Evet. Arkadaşlar bu arada bunu ben çok seviyorum. Bu çünkü yürüyor bakın.
Bu yürüyor, evet.
Ama pili bitti.
Ha, pilini değiştirmemiz lazım.
Evet.
Bu yürüyor ve konuşuyor. Bunları da koyarız.
Evet. Şuraya bastığımızda arkadaşlar şu kırmızı tuşa.
Tamam kızım, tamam, hadi.
Ay anne uyuyacak bu çipsi.
Ha, kurabiye adamımız da varmış. Başka ne çıkıyor?
Peçete çıktı.
Evet.
Bir de şöyle Noel Babalı peçete çıktı.
Noel Babalı peçetelerimiz.
Bir de gene çorap.
Ha, yine bir çorabımız var böyle.
Bunu geçen sene asmıştık, hatırlıyor musun?
Tamam. Evet. Hadi bunları bir şimdi şunun içine doldur.
Oy.
Burada kalabalık yapmasın.
Evet.
Doldur yavrum.
Dolduralım.
<laughs> Şimdi yılbaşı ağacı süslerimizin kutusunu getir bakayım şöyle.
Çok heyecanlıyım. Oy. Yılbaşı ağacı. Heh, işte buldum.
Ay fındığa bak ya. Fındığa bak. <laughs>
Çok tatlı.
Ay ya benim güzel kızım. Güzel fındığım. Merhaba de. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Dur şimdi bir dakika, bana bir izin ver.
<laughs> Yerini buldu. Şimdi arkadaşlar bakın şurayı görüyor musunuz?
Evet, oraya ben slime yapıştırdım.
Şuradaki tüyleri. Evet, ben Ece'ye çok kızdım. Ya o kadar kestiler mi?
Şurayı kestiler.
Ben kestim ben. Allah'ım. Ya arkadaşlar bu slime'ları çok seviyorsunuz da gerçekten ben artık nefret ediyorum yani. Bütün anneler de nefret ediyordur herhalde. Çünkü her yere yapıştırıyorsunuz kızım. Ya
Geçen sene koltuğa yapıştırdım.
ya her yere yani kedinin üstüne slime yapıştırmış.
Fındığa da yapıştırdım şimdi.
Arkadaşlar olabilir mi yani bu? Şuraya bakın, bütün burayı ben slime'ları tek tek buraları kestim. Yani tek tek burayı temizledim arkadaşlar. O kadar tehlikeli ki hayvanların üstüne slime yapıştırmayın. Çünkü onlar ağzıyla onları çıkarmak isteyebilir. Ağzını tıkayabilir.
Sonra boğazını tıkayabilir.
Evet kızım, niye yapıştırıyorsun yani?
Hastaneye kaldırılır.
Hemen bunu kestim ben. Neyse, bizim fındığımız da böyle işte.
Evet. Hadi arkadaşlar merhaba yapsın Fındık.
Hadi fındık. <laughs> Allah'ım.
Fındık. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Fındık. Sizin adınız ne? Yorumları yazmayı unutmayın.
<laughs> Evet, fındık da hani bizimle. <laughs> Ya Ece ya. Yaramaz kızım benim ya. Çok seviyor fındığı ama yani nasıl böyle bir şey yaptın? İnanamıyorum. Üşüttün mü sen yoksa?
Yok. Yok.
Niye öksürüyorsun?
<laughs> Hastayım da o yüzden.
Hadi, hadi geçelim şimdi.
Hadi hadi hadi.
Önce
Aa, kar sprey var bulduk.
kar spreyimiz.
Kar spreyi bulduk.
Evet, şöyle iki tane baston şekerimiz var. Ece, bunları kullanır mıyız?
Kılık.
Kullanırız. Bunları ayırıyorum. Aa, örtümüz, örtümüz. Ağacımızın altına sereceğiz.
Evet.
<laughs> Fındık ne yapıyor? Evet, örtümüzü de.
Anne!
Aa, gözlüklerimiz.
Seninki nerede acaba?
Hah, fındık gitti. Aa, gözlüklerimiz. Tak gözlükleri. Anneannesi çek bizi. <laughs> Bakayım.
Çok tatlı olduk.
Dur. Aa, biraz ezilmiş galiba kutunun içinde. Bak bakayım. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel olduk.
Tamam, hadi bunlarla yapalım.
Aa, tamam. Hadi. Anne şöyle çorap buldum bak.
Evet.
Çok güzel.
Aa, çorap, bunu geçen sene
Ayakkabı. Aa, şişe sesi geldi.
evet şişeden yapmıştık. Bunu geçen sene biz yaptık arkadaşlar.
Arkasına da kartondan yapıştırmış.
Aa, bir dakika.
Buraya da kalp yapıştırmış.
Şimdi şöyle süslerimiz var. Bunları da kullanırız. Aa, ya bu sene bu yıl ağacımızı böyle şeker gibi yapalım.
Şeker.
Şeker temalı olsun, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar bakın, bir sürü şeker.
O.
Oy düştü. Şeker süslerimiz var böyle. Çok tatlı. Bunlardan kullanalım. Aa, bu evlerimiz.
Arkadaşlar.
Bakın.
Bu bizim evimiz bunlar.
Şöyle karlı evler.
Bunlar bizim. Biz.
Bizim ev. Aa, yine şekerli bir süsümüz var. Bak bak bak, bunu da çıkartalım.
Evet. Onu sen çok seviyorsun.
Bu benim en sevdiklerimden.
Aa, buraya da dal düşmüş ya.
Şöyle. Dur anneannemiz bizi çekmekte zorlanıyor.
Işınlanmış galiba.
Ben de senin yanına geleyim şöyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu da kullanacağız.
Hediye paketleri.
Tamam mı? Ha, hediye paketlerini altına koyuyoruz. Şöyle bir kardan adamımız çıktı.
Anne ben bunları şöyle o örtünün şurasını şöyle asmıştım. Şöyle yuvarlakmış biraz.
Tamam, böyle yıldız altın renginde kullanalım.
Evet. Anne! Anne üstü!
Evet, yıldızını da koyacağız.
Oy.
Aa arkadaşlar bir de şöyle.
Kardan adam. Oy. Gözlüğüm düştü ya.
Aa tabii onu unuttuk biz. Önce arkadaşlar ağacımızın çevresine ışık dolayacağız. Işık.
Aa, ışığımız nerede?
Tamam. Şu kırmızı.
Ha, buldum anne. Işığımızı buldum.
Ha, ışığımızı da buldu.
Işığımızı buldum.
Kırmızı süsleri böyle
Ay anne bak buraya bunu bana Noel Baba hediye etmişti.
kozalaklar. Aa, yine bir şeker var böyle baston şeker.
Anne çok güzel.
Tamam, gel yanıma.
Oy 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 oy. Heh, tamam.
Evet. Aa, burada da bir süslerimiz var.
Evet onları al. Aa anne bak bak bak.
Ha, evet.
Allah.
Kar taneleri.
Bir de şöyle süslerimiz var. Oy çok değişik.
Arkadaşlar bakın.
Anne.
Simli simli kar tanelerimiz var.
Anne.
Bunu kullanmayız yavrum.
Evet.
Hadi başlayalım süslemeye.
Aa, manken gibi kaldık arkadaşlar.
<laughs>
Ağacımızın yarısı bitti. Oy tamamı bitti.
<laughs> Tamamı değil, az kaldı.
Ama tek yıldızımız kaldı ve birkaç tane bir şey kaldı.
Güzel mi?
Süper.
Şeker tema. Ama aa, şekerlerimiz kaldı. Onları dur.
Ah, anne buldum.
Evet evet, onları unuttuk.
Bana sen avucunda tut, ben alayım takayım.
Tamam.
Arkadaşlar bakın canınız çekti değil mi?
<laughs>
Nyam nyam nyam. Benim çok canım çekti.
Canınız çekti mi? <laughs> Çok güzel.
Çok güzelmiş arkadaşlar.
<laughs> Hadi as bakalım, nerelere asacaksın?
Ben şu...
Görünen ya. Ay, yerde kalmadı ki arkadaşlar. Dur anneannesi şöyle bizi göstersin şöyle.
Ha bak ben burada bir yer buldum anne. Şurada çok güzel.
Orada gördün mü yer? Dur. Ay ben bulamıyorum.
Anne ben buldum bir tane şurasında yer var. Ama ben arkadaşlarımın görmesi için şuraya asacağım anne.
Dur ben şuraya asıyorum bir tanesini.
Ya.
Yani.
Tam asacağım.
Ha, şunu çıkaralım buraya as. Hadi.
Asacağım, asacağım, asacağım.
Tamam.
Astım!
Astı. Bunu da as bakayım.
Bunu alayım. Bunu nereye astım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Bence buraya bir yer asayım.
<laughs> Hadi oraya as.
Şu şekerin yanına.
Tamam. Şekerin üstüne asalım. Tamam.
Anne işte konu. Oldu.
Ay, çam ağacına da takmak o kadar zor ki.
Süper oldu. Süper. Mükemmel oldu.
Ay dur, bu düşer kızım. Şu iki elimi kullanamıyorum. Şunları tut yavrum.
Arkadaşlar arkada fındık mışıl mışıl uyuyor.
Mışıl mışıl. Şurada da bakın. Prenses. <laughs> Bizim prensesimiz de var.
Arkadaşlar bir arkaya dönün.
Oh! Oh, keyfe bakın. Keyfe bakın.
Arkadaşlar bir bana bak, süper oldu.
Tamam. Bir tane.
Arkadaşlar şurada tatlı bir evimiz var.
<laughs> Evet, evler falan çok tatlı oldu.
Tatlı. Evimizin yanında bir de şöyle şöyle şeyler falan var.
Hadi son yıldızı sen takıyorsun, tamam mı?
Çok güzel. Ay ben çok ay arkadaşlar şu parlaklığına bakar mısın?
En tepe. Evet, sonra da ışığı açacağım. Tak bakayım.
Tak tak tak. Ay.
Aman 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 düşme. Ha?
Bırak anne.
Hop, geçir.
Bırak anne.
Geçir geçir geç.
Geç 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 geç.
Dur, ben şu aşağıdan tutayım. Oy.
Olmuyor. Niye olmuyor arkadaşlar? Bir yerinde durmuyormuş.
Ha? Dur.
Aa. Oldu. Çok güzel oldu.
Evet, oldu. Hadi şimdi ben ışıkları açıyorum. Bekle.
Tamam. Hadi bekleyelim arkadaşlar. Bir yandan ışıklarımız yanacak. Ben bekleyelim. Yandı arkadaşlar, yandı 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 yandı.
İşte. Tamamdır.
Süper oldu.
<laughs>
Hemen hediye paketlerini koyalım. Çok hediyemiz gelsin. Annem de hazırlamış zaten. Hemen şöyle.
Evet, ben hazırladım. Hediye kutuların hazır da ben şimdi koymam.
Hadi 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 hadi.
Hayatta beklemez çünkü yılbaşına kadar.
Hemen hemen hemen.
Hop.
Şunları da dizelim arkadaşlar. Oy. <laughs> Hemen şunu da dizelim.
<laughs> Evet, koy onları da.
Şunu da dizelim. Ama bu oy. Şu şurada dursun. Ortadan ay küçükten büyüğe, büyükten küçüğe falan.
Tamam.
Şimdi bu onu koymayalım anne. Şöyle bir geyimiz var. Onu da koyalım. Tamam.
Hı.
Bakın şöyle koymak istiyorum.
Şu hediye paketimizi geçen sene yapmıştık arkadaşlar.
Evet.
Biz kendimiz yaptık bunu.
Ay anne ne yaptın? Onu koyuyor mu?
Çıtalardan ve böyle örgü iplerinden.
Anne bir şey koyma.
Tamam.
Süper oldu.
Süper oldu.
Şu kurabiyemiz de şurada uyumuş.
Ha, şunu da şöyle koyduk.
Uyusun şöyle. Kardan adamı.
Ay, bunun ışığı da kırılmış.
Ay üşüdüm.
Hadi bakalım.
Çok. İçinde ben varım.
<laughs> Hadi 2026. Biz hazırız. Gelebilirsin artık.
Evet artık gelebilirsin 2026. Çok heyecanlıyım. 2026'yı çok heyecanla bekliyoruz.
Heyecanla bekliyoruz. 2025 aslında benim için çok güzel bir yıl olmadı. Belki sizin için de öyledir. Aslında bence dünya için pek güzel bir yıl olmadı 2025. İnşallah 2026 bütün dünyada barış dolu olan, bereketli, hepimizin birbirimize sarıldığımız, kahkahalı, gülümsemeli, sağlık dolu bir yıl olur. Hepinize mutlu yıllar diliyoruz.
Hepinize mutlu yıllar.